Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cuma Akyüz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hayvanların barındığı ahır nasıl olmalı? Hemen sizlere belirteceğim. Arkadaşlar ben bu ahırı 2017 yılında yaptırmıştım. O sene evde yaptırmıştık. Bayağı bir yük ağır olduğu için burayı fazla büyük yapamadık. Ve de ilk başta çatısını yapmamıştım. Çatısını da birkaç yıl sonra yaptım. Evet arkadaşlar, esas konumuza gelelim. Arkadaşlar, ahırın yüksekliği, duvar yüksekliği ortalama 3-3,5 metre olması gerekiyor. Tabi bazı illere göre değişiyor. Soğuk illerde alçak olur sıcak olması için, işte sıcak yerlerde de yüksek yapılır ahır serin olması için. Ortalama 3-3,5 metre olmasını tavsiye ediyorum. Pencere yüksekliği, bizim pencerelerin yüksekliği, tavan yüksekliği iyi ama pencere yükseklikleri 1,60 metre koymuşlar. Tabi bunu en azından şöyle 2,20 ve 2,5 metre yüksekliğe konsaydı daha iyi olurdu. Çünkü pencereyi açtım mıydı rüzgar direkt hayvanın boynuna, sırtına vuruyor. Soğuk olduğu zamanlar özellikle böyle hafif rüzgar bile olsa hayvanı üşütüyor. O yüzden dolayı ben de şu pencere kenarlarından vurduğu için soğuk, o pencere kenarlarına torba koydum. Arkadaşlar bir de ahır çok küçükse, bir havalandırma bile fazla geliyorsa sizler de bu şekilde torba koyup havanın yukarıya vurup da ahırda sirkülasyon yapmasını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar çatıda telefon direkleri almıştım o zamana uyguna gelsin diye. Gerçi bir ara ucuzdu bunlar, sonradan pahalandı. Yani demir yaptırmanızı tavsiye ederim, daha sağlam. Çünkü bunlar sağlam, çürümeye karşı dayanıklı ama ortadan çat diye kırılma riski yüksek, kevrek bir ağaç. Altına çam tahta uyguladık. Çam tahtanın üstüne direkt saç koyduk. Bu terlemeyi keser diye düşündüm. Ve de o zamanki ustaya da söyledim, gerek yok, terlemeyi keser demişti. Ama lakin terlemeyi kesmedi. Herkes işini alacele yapmaya bakıyor. Arkadaşlar bazı işleri araştırın, sorun. Yani herkesin aklıyla iş yapmayacaksınız. Araştırıp göreceksiniz. Bura terleme yapıp hayvanların üstüne su akıyordu. Gece saatlerindeki buhar uçup çatının sacına yapışıp orada donup ondan sonra güneş değdiğinde o buzlar kırağı oluşuyordu. Onlar eriyip hayvanların üstüne akıyordu. Ben de bu sebepten ötürü buraya Eski çadırlarımız vardı. Samanın üstünde su geçiriyordu. Artık hava alır vaziyete gelikti. Böyle bez haline gelmiş. Ben de bunları atmadım. İleride bir şeyde falan lazım olur diye. Zaten ben bunları sıfır çadırın altına seriyorum. Sıfır çadırda yere buğday falan döktüğümüzde o yırtılmasını önlüyor. Yerden herhangi bir çöp, taş batınca delinmesini önlediği için bunları kullanıyordum. Bunları bayağı bir biriktiği için ahırın üstüne iki kat olarak serdim. Bu şekilde yukarıda çatı var. Ahırdaki terlemeyi ve de ahırı sıcak tutmaya faydası oldu arkadaşlar. Hayvanların oluklarına gelince arkadaşlar, burayı usta nasıl yapmışsa tesviyesini tam ayarlayamamıştı. Hayvanların ön tarafı yüksekte, arka taraf aşağıda olması gerekiyordu. Ben de sonradan beton attım. Ön tarafı yükselttim. Bu sefer musurlar bayağı alçaldığı için hayvanlar sürekli musurların içine çıkıyorlar. Bu da sıkıntılı arkadaşlar. Yani musurun içine çıkması hayvan zincire düşüp boğulup ölebilir. Arkadaşlar yem kanalı da en az 60-70 metre genişliğinde olması lazım. Kesinlikle ahır yaparken bu yem kanalı olması gerekiyor. Duvarla musurun arasında boşluk olması şart yani. Çünkü hayvanın önüne yemi böyle dağıtaraktan kolay bir şekilde gidiyorsun. Ama öbür türlü her iki hayvanın arasına giriyorsun. Hayvan çitme atıyor, tekme atıyor. Ondan sonra boynuzuyla kalkıyor, zorlaştırıyor. Yemi dökmek zulüm haline gelebiliyor. O yüzden yem kanalını yapılmasını tavsiye ederim. Bizimki biraz dar, biraz zor oluyor. Yem dağıtırken bazen torbayı falan kucaklarken elimiz buradaki duvara falan çarpabiliyor. Ahırımızda 3 tane havalandırma mevcut. Korge borusuyla yaptım ben. Kimileri sacdan da yapabiliyor. Lakin bu çürümeye dayanıklı. Tabi boyalı saç da zaten ahırın üstündeki saç kadar dayanır. Hangisi uygununuza geliyorsa onu yapmanızı tavsiye ederim. Bu direkleri de işte daha önce dediğim şekilde ahırı eski sistem üstünü kapatmıştık. Elimizde ağaçlar olduğu için çatıyı yaptıramamıştık ilk yaptığımızda. Onlar da işte üstüne kütükleri aldım. Bunlar da bu şekilde kaldı. Sökmedik. Böyle kalsın dedik. Hem çatıyı desteklesin dedik. Zaten küçük ahır olduğu için tabii çalışmaya bazen engel olabiliyor. Çok da sorun değil. Evet arkadaşlar. Belirtmek istediğim bu şekilde. Sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ya da tavsiyeniz, eksiğim varsa yorumda tamamlayabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma beğeni, yorum, abone olursanız benim için çok iyi olur. Bana en büyük katkıyı sağlamış olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler. Sağlıcakla.